Merhaba. Ee, bugün bir duyuru yapacağım. Duyurum şu. Şimdi ben uzun zamandır video atamadım çünkü telefonum bozuktu. Ekranı böyle simsiyahtı. Titriyordu böyle. Sonra yaptırdım. Ee, işte um, sonra hemen bu fotoğrafı çektim. Ee, ama artık her gün video atamayacağım eskisi gibi. Eskiden her gün atıyordum. Artık haftada iki üç tane atabileceğim. Yani çünkü o kadar da video yapamıyorum, fikir falan bulamıyorum. Sonra işte okul falan var. O yüzden. Neyse şimdi ne diyeceğimi bulamıyorum. İşte e, her gün video atamayacağım ama haftada iki veya üç tane, iki üç tane video atacağım. Eee ne diyecektim ben? <laughs> İşte öyle. Görüşürüz. Bay bay. Biraz soğuk davranıyorum, değil mi? Evet, boğazım acıyor çünkü. Neyse, bay bay.